Gece vakti ev süpürme. Kardeşim, herkesin evinde cinler var. Burada bile belki 100 tane, 1000 tane cin vardır. Göremiyoruz. Evet. Onlar bizden çok çok daha kalabalık. Ayak üstünde, baş üstünde belki benim tepemde 10 tane cin var. Bilmiyorum yani, her neyse. Gece vakti ev süpürülmez. Niye? Cin musallat olur. İfrit musallat olur arkadaşlar. Bir de cinler evlerde bizim kırıntılarımızla, bizim artıklarımızla, bizim çöplerimizle beslenirler. Evet. Mesela sen şimdi yemek yedin, yerde ekmek kırıntısı var. Cin onu kesiyor böyle. Şimdi gitse de şu ekmeği ağzıma atsan. Ama sen onu göremezsin tabii kardeşim. Görürsen bu sefer paçadan çıkartırsın. O imtihan gibi bir şey yani. İmtihanın şeyi kaçıyor. O ekmek kırıntısı ya da ne bileyim o yere düşen ekmek parçası, yemek parçası onun yemeğidir. Senden arta kalanları yiyor. Sen onu ayağınla basarsan, sen ona yanlış bir şey yaparsan, kardeşim hani boşuna diyorlar ya gece bilmem küle işeme, tövbe estağfurullah çarpılırsın. Tabii yemeğe zaten normalde de kebair günah. Ayrıyetten cin seni gördün mü yamultur, çarpar. Yani bu işin şakası yok. Cin mevzusu hani böyle anlatıyoruz ya, cinlerden de korkmayın ama. Korkanı yamultur. Demedi demeyin ondan sonra. Evet. Gece herkesin evinde cinler dolaşır. Özellikle banyolarda, tuvaletlerde cinler çok vardır. Sayısı Allah bilir. Ondan sonra gece evde cin aramayın yani. Bazen geliyor beni de yokluyor. Müptezel manyak var bizim evde bir tane. Hakikaten böyle var ya, böyle haşır huşur bir şeyler yapamıyor. Neyse onu bir yakalarsam onunla bir görüşeceğim ben.